Tammy Abraham İngiltere'nin gelecek vadeden golcülerinden biri. 1997'de Londra'da doğdu ve Chelsea altyapısında yetişti. Genç yaşta kiralık olarak Bristol City, Swansea ve Aston Villa'da oynadı. Aston Villa formasıyla Championship'te 25 gol atarak adını duyurdu. 2019'da Chelsea'ye döndü ve Premier Lig'de dikkat çekti. İlk sezonunda 15 gol atarak Chelsea'nin en önemli gol silahı oldu. Hızlı, uzun boylu ve bitirici özellikleriyle öne çıktı. 2021'de Roma'ya transfer oldu. Mourinho yönetiminde yeni bir çıkış yakaladı. Roma formasıyla Serie A ve Avrupa'da kritik goller attı. 2022'de Roma ile UEFA Avrupa Konferans Ligi şampiyonluğu yaşadı. Bu zafer kulüp tarihindeki ilk Avrupa Kupası oldu. İngiltere milli takımında da forma giyerek uluslararası arenada boy gösterdi. Genç yaşına rağmen hem İngiltere'de hem İtalya'da unutulmaz izler bıraktı. Eğer Tammy Abraham'ın hikayesini sevdiysen kanalımıza abone ol, videoyu beğen ve paylaşmayı unutma.